Şu anda ilçemizde yüz otuz okulda elli yedi bin elli öğrenci, üç bin altı yüz öğretmenle beraber eğitim öğretimin tüm kademelerinde norm öğretmenlerin de doluluk oranı olarak yüzde doksana ulaşmış bir ilçeyiz. Bu yönüyle ilimizde norm öğretmenin doluluk oranı en yüksek ilçelerden biri olarak eğitim öğretimimize başladık.
En yüksek
İlçemizde geçen yıl özellikle e, özel eğitimde beş yüz doksan üç öğrencinin taşımasını gerçekleştirdik. Bu beş yüz doksan üç öğretim, öğrencinin taşımasında bunların ağırlıklı olanı özel eğitim öğrencileri. Y K S sınavında e, altı öğrencimiz ilk bine girmiştir. İlk binde toplam üç yüz öğrencimiz de ilk elli bine girerek bir süreç tamamladık bu noktada.
Türkiye'deki tüm üçüncü sınıf, ilimizdeki tüm üçüncü sınıflar, ilkokul üçüncü sınıflar uzmanlar tarafından bir taramaya tabi tutuluyor. Hangi spor branşlarına yetenekleri oldukları tespit ediliyor. Bu seçilenler bir sene boyunca Gençlik Spor Müdürlüğümüz, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün koordinesinde tekrar e, çeşitli testlerden geçiyor ve en son bir senenin sonunda da ayrıntılı fiziki muayeneden, doktor muayenesinden geçerek profesyonel sporcu olmaya adım atıyorlar. Bu çok önemli bir şey. Yeni olimpiyat sporcuları çıkartmak için, dünya şampiyonlarını da elde edecek sporcular çıkartmak açısından önemli. En fazla e, sporcu çıkarttıkları ilçede e, ilçemiz, ilimizde.
Evet.
Biz ilçemiz özelinde baktığımız zaman on dört tane okulumuz tamamen güçlendirmeye alındı. Bunların derslik sayısı yaklaşık iki yüz doksan dokuz derslik. Bunların tamamı neredeyse tamamlandı. Bir tek Unilever okulumuz var. İnşallah Unilever, Unilever okulumuzla beraber de deprem güçlendirmenin sonuna geliyoruz, bitiyoruz. Hepsinin de deprem güçlendirme projelerini çıkarttık. Bunların arasında yüz kadar okulumuzu yıkmak zorunda kaldık. Çünkü depreme dayanıklı binalar değillerdi. Biliyorsunuz ilçemizde de ilimizde de en büyük e, sıkıntı ikili eğitim. İkili eğitimin olmasının sebebi deprem sebebiyle, deprem güçlendirme ve yıkım sebebiyle boşaltılan okulların diğer okullara yerleştirilmesiydi. Benim kendi çocuğum da üç sene boyunca ikili eğitim aldı. Tekirdağ'daydım, ellinci Yıl Ortaokulu'na gidiyordu. Süleymanpaşa İlkokulu'yla beraber aynı okulda eğitim aldı. Tüm veliler olarak bunları yaşadık. Velilerimiz serzenişte de eleştirileri de haklılar ama bu yapılmak zorundaydı. Akabinde de yeni okul yapım çalışmalarına girdik ve büyük oranda da artık bu işin sonuna geliyoruz. Sayın Valimizin yaklaşık bir yıl oldu geleli. Bir yıldan biraz uzun süre oldu, uzun oldu. Ben biliyorum. Yani ilk gündem maddesi belki de bizim milli eğitim yatırımlarımız. Bugün milletvekillerimizin belki de ilk gündem maddesi milli eğitim yatırımlarımız. Çok şükür ki Hepsinden de hem valimizden, hem milletvekillerimizden, hem Milli Eğitim Müdürümüzden, hem Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı'ndan hepsinden Allah razı olsun. Hakikaten artık bu sorunun sonuna geldiğimizi ben düşünüyorum. Kamuoyunda bazen yanlış bilgiler görüyoruz, yanlış bilgilendirmeler görüyoruz. İşte paralar gelmiş, paralar gitmiş Milli Eğitimle ilgili. Ya böyle bir şeyin olması da teknik olarak da mümkün değil. Böyle bir şey de olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlıklarının bütçesi genel bütçeye tabidir, özel bütçedir. Tenkis olmaz ödenektir zaten. Gelen ödenek orada kalır. Yani gide, giden bir ödenek olmadı. Tam tersine biz ödenek üstü harcamalar yaparak Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ödenekler istedik. İlçemiz özeline gelecek olursak en fazla etkilenen yerleşim yeri tabii ki ilçemizde. Biliyorum elli yedi bin öğrencimiz var. Tekirdağ'daki öğrenci sayısının dörtte birinden fazlası bizim, bizim ilçemizde. Okul sayısı olarak da baktığın zaman bizim ilçemizde. on üç tane okulumuzun deprem güçlendirmesini bitirdik dediğim gibi. Tek bir okulumuz kaldı deprem güçlendireceğimiz. Ünlüler Hariç okulumuz. O da devam ediyor. Yani en geç iki ay içerisinde o da eğitim öğretim dönemine açılmış olacak. Deprem güçlendirme yapacağımız hiçbir okulumuz kalmadı. Bakın her okulumuzu teknik olarak elden geçirdik. Deprem güçlendirmesi yapacağımız hiçbir okulumuz kalmadı. İlçemizde şöyle bir algı var. Biz çok fazla göç alıyoruz, çok fazla öğrenci geliyor. İşte her sene işte bir okul, iki okul yapmamız gerekir diye düşünüyoruz. Ama son yıllarda baktığımızda ilçemizdeki nüfus artış hızının düştüğünü görüyoruz. Yani geçen seneden bugüne yüz öğrenci dahi artmamış. Hele gelecek çağlara baktığımız zaman görüyoruz, ilkokul öğrencilerine baktığımız zaman bu sayı daha da azalacağını görüyoruz. Tabii biz, benim hep geldiğimden beri söylediğim bir şey var. Biz hayırsever noktasında hakikaten çok fakir bir ilçeyiz. Baktığınız zaman Çorlu, Trakya'nın Eminönü'sü, en fazla hareketin olduğu, en fazla nüfusun olduğu, ticaretin en fazla döndüğü bir ilçeyiz. Bunun, buna mukabil e, hayırsever katkılarına baktığımızda hakikaten çok fakiriz. Geçmiş yıllarda yirmi tane e, çeşitli oranlarda katkısı olan hayırseverimiz olmuş. Öğretmen evimiz yaklaşık maliyeti hazırlandı, projesi hazırlandı. Deprem güçlendirme olarak bakanlığımıza teklif ettik. Bu da istediğimiz konulardan bir tanesi. Daha bakanlığımızdan bir dönüş olmadı. Dönüş olduğu andan itibaren de her şey hazır, ihale dosyası hazır. Hemen ihale edebilecek pozisyondayız. Onun da bekliyoruz bize dönüşünü.
İlçe sağlığın boşaltıldığı yer.
İlçe Sağlık Müdürlüğümüzün boşalttığı alanda bizim projelerimiz hazır. Yani kaç tane odamızın olacağı, nasıl olacağı, işte restoranıdır, çevresidir. Tüm projemiz elimizde, yaklaşık maliyetimiz de elimizde. Yani bunlar normalde altı aylık bir çalışma süreleridir. Onları biz bitirdik.
Ee, okullar bölgesiyle ilgili orta alanda bir biliyorsunuz bir boşluk var. Bizim güvenlik zafiyetimizin en büyük sebebi orta alandaki boşluktan kaynaklanıyor. Orası ile ilgili de bir teklifimiz var. Tabii bu büyük yatırıma girmediği için onu da Milli Eğitim Bakanlığımızdan bekliyoruz.
Büyükşehir'e verilen, verilip verilmemesi tartışılıyor.
Yok öyle bir şey yani şu anda.
Büyükşehir'e
Eğer Büyükşehir Belediye'miz diyorum ya, biz hayırsevere muhtaç bir ilçeyiz. Yani yapmak isterlerse de hemen bir protokol imzalayıp e, Sayın Valimizin başkanlığında orasının yapımı ile ilgili de e, kapımız sonuna kadar açık. Yaparlarsa da çok da mutlu oluruz. Biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra e, on bir ilçede on bir okul yaptı Büyükşehir Belediye'miz. Onun dışında bir yatırım yok Büyükşehir Belediye'mizden. E, Çorlu ilçesi de dediğim gibi yani Tekirdağ'ın dörtte biri. Yani rahatlıkla buraya o tür bir düzenleme yapabilir. Çok büyük de bir maliyet değildir onların bütçeleri açısından da. Seve seve kabul ederiz.
Sayın Kaymakam, biz talep edemiyoruz mu? Mesela birçok iş adamı, işte fabrikatör var bizim bölgemizde.
Hı hı.
Öyle istemeden de kimse bir şey vermiyor.
İstiyoruz, ya, ya istiyoruz.
<laughs>
Bazen bazen yani iş, işi yüzsüzlüğe de vuruyoruz yani iste, isteme konusunda ama tabii bazen kapı duvar da olabiliyor.
Hı hı.
Bazen işte dediğim gibi Gelişim Tekstil'in yaptığı gibi olumlu dönüşler de olabiliyor. Ama yapılması gerekiyor bunun yani. Ya bakıyorsunuz çünkü bölgemizde e, üç bin üç yüz tane bizim Tekirdağ ilinde sanayi işletmesi var. Büyük bir oranda. E, Türkiye geneline baktığımızda ilk beşe girebiliyoruz çoğunlukla. Çok e, sanayi alanında pek çok konuda hem ihracatta hem ithalatta hem vergi gelirlerinde. Ya bakıyoruz bu iş adamlarımızın büyük bir çoğunluğu kendi memleketlerinde büyük yatırımları var. Yani bizim Trakya'daki toprak kullanılıyor, Trakya'daki su kullanılıyor, hava kullanılıyor, Trakya'ya ekstra göç geliyor, altyapı kullanılıyor. Ama buraya yatırım olarak bir hayır olarak dönmüyor.
Dönmüyor.
Ee, inşallah bundan sonra dönecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü sorunlarımızın büyük bir kısmı bu göçten kaynaklanıyor. Göçten kaynaklanan sorunlarımız. İnşallah döner. Yapanlar da var. Ee, Celal Öğücü'nün yaptığı var mesela birkaç tane Celal Tekstil'in. Yapan, yapanlar da var. Umut ediyorum ki bundan sonra daha fazla olur.
sayı artsın.
Yani bizim Çorlu açısından sıkıntımız var baktığımız zaman. Bakın Çerkezköy bölgesine baktığımız zaman son on yılda otuza yakın okul olmuş. Kapaklı'da, Çerkezköy'de. Yani biz de mahcup oluyoruz. Ben de bir şehrin idarecisi olarak baktığım zaman o bölgede çok fazla hayırsever yatırım yaparken bizde olmaması hakikaten yani çok acı. Yani bunu biraz daha arttı. Hep beraber siz basın mensupları, biz idareciler, işte siyasetçiler hep beraber bunu yapmamız gerekiyor. Bakın devletin bu kadar yatırımı olduğunu söyledim. Türkiye'deki en fazla yatırım alan illerden bir tanesiyiz. Ama bizim eksik kalan yanımız devlet yanı değil, daha ziyade hayırsever yanımız eksik bizim. İnşallah onu da tamamlarız.
Sayın Kaymakam, öncelikle ben bir soru sormak istiyorum. Teşekkür ederiz. Önemli bilgiler açıkladınız. Özellikle İl Milli Eğitim Müdürü Ersan Müdürümü çok eleştirmiştik ama bunları bilmiyorduk.
Ben bir Tekirdağ olarak teşekkür ederim. Yani Tekirdağ
Siz tabii vali yardımcılığı görevinizde vasıtasıyla biliyorsunuz geçmişi ama bunlar keşke zamanında açıklansaydı. Tekirdağ'ın en fazla yatırım aldığını ilk defa duyuyorum.
Çok doğru, çok doğru, çok doğru. Çok, çok doğru.
Benim gerek size gerek bilmiyorum ilçe Milli Eğitim Müdürüme çok güzel açıklamalar yaptınız da günün sonunda bugün itibariyle ikili eğitimde kaç okul, kaç öğrenci var bu eğitim?
Hı hı. Oranları söyledim Müdürüm söyleyebilirsin.
E, çok böyle yuvarlak bir, bir siyasi açıklama gibi oldu.
Yo yo ben onu çok tamam hemen söyleyeyim.
Yani kaç okul var, kaç öğrenci ikili eğitimde?
Rakamlarla hemen söyleyeceğim sizlere. Hemen paylaşayım. Şimdi bizim burada e, ilkokulumuzda e, şeyleri söylüyorum. İlkokullarımızın ikili eğitimlerinde sekiz tane.
sekiz tane okulda ikili eğitim.
sekiz tane ilkokul. sekiz ilkokul.
Kaç, kaç derslikli bunlar?
sekiz ilkokulumuzun ben rakamını da söyleyeceğim bir saniye.
Tamam.
Ortaokulumuzda beş ortaokulumuz ikili eğitim.
beş, on üç.
on üç. Orta öğretimde iki lisemizde.
İki lise.
İki lisemizde ikili eğitim yapıyoruz. Birisi biliyorsun.
Ya sayı da çok önemli değil Ercan Bey yani.
Evet.
Bizim sayımızın fazla olduğunu zaten biz ifade ettik.
Ay, anlamak ve anlatmak açısından iki yıl içinde bunların e, artık tekli eğitime geçeceğini
Yok, e,
Şimdi yapılan okul sayısını ben bildirdim.
söylediniz.
Hatta onu da veririm, görürsünüz de. Okul sayısını gördüğünüz zaman zaten ikili eğitim olması mümkün değil zaten bu kadar okul sayısı artık olduğu zaman.
tabii fazladan var.
Bir de e, öğrenci sayısının artışın hızında da bir düşüş var. yüz öğrenci artmış.
Geçen sene
Ortalama sınıf başına, derslik başına düşen öğrenci sayısı, bunu Çorlu Belediye Başkanı da her meclis toplantısında dile getiriyor. Ve Tekirdağ ilçeleri içinde en fazla derslik başına öğrenci sayısı Çorlu, Kapaklı'dan sonra deniyor. Bunun gerçekliği nedir?
Şimdi bizim verilerimiz şu an günlük
ya onları zaten zaten söyledik bakın. En fazla ikili eğitim yapıldığı ilçe olduğumuzu da zaten söyledik.
Evet.
En fazla derslik başına düşen öğrenci de bizde.
E onu bir sayı alabilir miyiz?
Ama ama
Onu otuz iki.
otuz iki
sayıları yanıltmamak için, kendisi de yanılmaması için size ben ekstra versin içinde.
Evet.
Tamam. Bir de benim şeyi söylediniz, dört tane e, bu liselerde başarılı öğrencilerin e, dördünden üçü sizde mi, özel okullarda mı?
Dördü üçü bizde. Hayır hayır. E, e, Abdülhamit Han,
Devlet okulunda mı?
L G S'de Türkiye birincisi çıkartan il bazında dört kişi var ilimizde.
Abdülhamit Han Ortaokulumuzda var.
Bir tanesi Süleymanpaşa'dan.
Evet.
Ee, ortaokulumuz.
Üçü bizde herhalde, Çorlu'da.
Üç tanesi bizden. Üç tane, üç tane, üç tane okulumuzdan iki tanesi özel okulumuz, bir tanesi de devlet okulumuzdan.
Üçün kaçı özel okul? Bir devlet okulu, evet.
Ama ilimizde, ilçemizde.
Bir de Sayın Kaymakam, bu TOKİ'nin yapmış olduğu üç bölgede e, ortalama beş yüz yedi yüz konutlu projelerde hiç okul olmaması e, çok eleştiri konusu. Bunu
Dediğim gibi biraz önce de söyledim. Yani yatırım teklifinde olan okullar da onlar zaten. O tabii TOKİ'nin düzenlemesi ama projeleri daha o TOKİ'ler yapılmadan önce de bu içinde bulunduğumuz liste ondan çok daha önce planlanmış bir yatırım.
Evet.
Yani Toplu Konut İdaresi eğer bir yerleşim yeri yapacaksa bazen okul yapıyor, bazen sosyal tesis yapıyor. Ama orada her halükarda bir okul ihtiyacı ortaya çıkıyor. Zaten dediğim gibi iki bin yirmi beş yılı tek, yatırım tekliflerimizde de onlar da var zaten.
Kaymakam, bu velilerden çok yüksek e, ücretler talep edildiği böyle söyleniyor sürekli.
Yani onunla ilgili sürekli söyleniyor.
Evet.
Bakın Milli Eğitim Bakanımız da açıklama yaptılar. Kimseden zorla para alınamaz. Ben işte bir senedir buradayım. Daha bir tane şikayet almadım bununla ilgili, yazılı şikayet. Ya bu söyleniyor. Yani bir tane bir tane de bir yazılı şikayet yok.
Ama yazılı
Şikayet olması durumunda biz zaten gereğini yaparız.
Öyle, öyle bir durumda. Kimseden de zorla para alınamaz. Yani parası olan vardır, olmayan vardır. Okul aile birliklerimiz hakikaten okulumuzun önemli, okullarımızın önemli ihtiyaçlarını görüyorlar, bağış alıyorlar ama kimseden zorla para alınamaz. Yani böyle bir şey yok. Biz başta karşısında oluruz.
Sayın Kaymakamım, ama özel sınıflar açıldığına dair özellikle Ticaret ve Sanayi Odası ve Hamza, e, tam şu an okul
Hı hı.
Şehit
Şehit
bilmiyorum.
Hamza.
Heh, Şehit Hamza ve Furtun İshak bilhassa özellikle yetmiş bin liraya kadar eğer çocuğunuzu bu sınıfta okutmak istiyorsanız yetmiş bin lira bir ücret talep ediyoruz sizden bağış adı altında denildiğine de bizzat şahit olmuşluğum var.
Hamza Çavuş. Hı hı. İstemezler. Bakın o şahit olanlar lütfen hiç çekin, hiç çekinmeden şikayet etsinler.
Şikayet etsin değil mi?
Biz hemen e, o konuyla ilgili gerekli adımları atarız. Hiç çekinmeden.
Şöyle bir şey oluyor Sayın Kaymakam.
Yeri, yeriyle ilgili olarak ben İLKOP'tan biliyorum. Şu an ilgili herhangi bir çalışma yok, onu söyleyeyim. Biz orasının okul olması için teklif ettik. Hatta bir e, taslak projesini de hazırladık okul. Fakat belediyemiz oraya okul yapılmasını istemediği için başka bir alanda daha da geniş bir alan verdi. Yani bir e, okul yeri verdi bize. Orasını kendisi almak istedi. Davalık orası. Yani biz belediye mimar planlarını dava ettik bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Yani sonuçlanmadı diye biliyorum.
Bir sonuçlanmadı, devam ediyor.
Yani belediye orasının okul olmasını e, istemiyor. E, vatandaşlardan da o bölgede başka okul alanı yok. Oraya okul olmasına dair talep var. Biz de Milli Eğitim olarak, ilçe kaymakamlığı olarak oraya okul olmasını istiyoruz. E, dava, dava iş mahkemede.
Sayın Kaymakam, ihtiyaç sahibi öğrenciler için Milli Eğitim Müdürlüğümüzün destekleri var mı? Bir dönem kitaplar bile öğrencilere ücretsiz dağıtılıyordu.
Milli Eğitim, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün böyle bir desteği yok ama bizim Sosyalleşme Vakfımızın böyle bir desteği var. Ee, biz e, sayıyı tam olarak söylemeyeyim, yanıltmayayım sizi de. Bu hafta itibariyle eğitim öğretim yardımlarımızı yaptık öğrencilerimize. İhtiyaç sahibi her öğrencimizi biz e, ailemize eğitim öğretim yardımı nakdi olarak yaptık.
Yani maddi mi, e, nakdi olarak?
Tamamen nakdi olarak yaptık. Çünkü eğitim öğretim dönemi açıldı. Yani okul formasını alan var, dersini alan var, başka şeye ihtiyacı olanlar var. Biz bir, e, bir materyal almak istemedik. Nasıl istiyorlarsa o şekilde kullanmaları ile ilgili yaptık. Ee, öğrenci başına bin beş yüz T L yardım yardımımız oldu. Yani hanede beş tane de öğrenci olsa her birine bin beş yüz lira, bir tane de olsa bin beş yüz lira yardımımızı yaptık. Toplam bin altı yüz iki öğrencimiz bugün için veri göstergesine bakayım. Toplamda iki milyar dört yüz, iki milyon dört yüz üç bin liralık bir şeyimiz oldu. Yardımımız oldu. Her sene yapıyoruz, bu standart bir şey.
Sayın Kaymakam, bir de
Aynı zamanda ihtiyacı olan öğrencilerimizi de, okul müdürlerimize de benim de özellikle talimatımdır. Yani görürseniz ihtiyaç sahibi, ayağında ayakkabısı olmayan, eğitim malzemesi olmayan bize lütfen yönlendirin diye özellikle uyarıyoruz. Onlar da yönlendiriyorlar. Hem öğretmenlerimiz hem okul müdürlerimiz.
üniversite öğrencileri için bir yurt duyumu almıştık. E, satın alındı diye.
Üniversite öğrencilerine e, Gençlik Spor Bakanlığımız tarafından bir yurdumuz satın alındı. E, belediye nikah salonunun biraz çaprazına kalıyor. Bizim huzur evine doğru.
Karşısında, filenin üstü.
E, altı yüz elli kişilik bir kız öğrenci yurdumuz. E, yangın merdiveni tabii bu kamu binası olacağı için, yurt olacağı için e, yangın merdiveni ve siprik sistemleri şu anda yapılıyor. Bitmek üzere. otuz Eylül'e yetiştirmeye uğraşıyoruz. otuz Eylül'e yetişmezse bile bir hafta on gün içerisinde daha sonrasında akabinde bitmiş olacak. Ee, aynı zamanda sadece ilçemizdeki öğrencileri burada tutmakla kalmadık kız öğrencileri. Çerkezköy öğrencilerinin de bir kısmı buraya gelecekler, kız öğrenciler.
Tamamen kız öğrenci yurdu olacak değil mi?
Tamamen erkek öğrenci yurdunda bir sıkıntımız yok, bir problemimiz yok bizim. Yani bizim yurdumuz fazlasıyla yeterli erkek öğrenci yurdumuz. Kız öğrencilerimizin yurdu yine deprem sebebiyle boşaltıldı biliyorsunuz. O sebeple Gençlik Spor Bakanlığımız bir yer satın alarak e, bundan sonra e, kız öğrenci yurdumuz ilgili alanda hizmet verecek.